Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Yay burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Yay burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek arkadaşlar. Evet, niyetimiz Yay burcu. Ben de merak ettim. Evet arkadaşlar, Yay burcunun tarot açılımına başlıyoruz. Şimdi burada bir tılsım kraliçesi ve hemen yanında bir tılsım onlusu var. Tılsım onlusu aileyi anlatır, aile maddiyatını anlatır, gücü, kuvveti anlatır, işi anlatır, kariyeri anlatır, birçok şeyi anlatır. Ee, bir işte hani bir başarıyı anlatır. Yani bir iş yerinde yükselmeyi de anlatabilir arkadaşlar. Burada, burada yükseliş olurken size sırt dönen biri var arkadaşlar. Kılıç kraliçesi var. Hani o benim hakkımdı, bana haksızlık edildi denen bir durum var. Şimdi burayı nasıl açıklayacağız? Burada tam ortada tılsım onlusu olduğu için söylüyorum. Burası daha çok bir aileyi anlatıyor. Bir mal, mülk, miras, parayla alakalı bir durumda bir taraf sanki böyle haksızlık görmüş, kılıcını çekmiş. Ben adalet istiyorum, adalet yolundan devam edeceğim diyor. Ve diyor ki bu benim hakkımdı. Bu benim hakkımdı. Bunu alacağım diyor. Buradaki kılıç kraliçesi. Tılsım kraliçesi bunu almış. Diyor ki para da benim, işte atıyorum ev de benim, para da benim, mal da benim, mülk de benim diyor. Ve burada aile servetinden, aile malından, mülkünden daha çok bahsediliyor arkadaşlar. Burada da bakın bir değnek şövalyesi var. Değnek şövalyesi tutkuludur arkadaşlar. Ama aynı zamanda hareketli dönemlerin başladığını da anlatır. Aziz kartı ne kadar dindarlığı, geleneksel yapıyı anlatsa da hani bunu geleneklere uygun çözemedik diyor. Burada bir hareket var. Ee, biz bunu diyor adliyelik süreçleri de anlatır arkadaşlar. Tıpkı Kılıç Kraliçesi'nin çektiği bu kılıç gibi biz diyor bunu adli süreçlerle halledeceğiz. Ve buradaki Tılsım Kraliçesi'nin altında da bakın tılsıması ilahiden uzanan bu el diyor ki bu senin.
Bu bir maddiyat, bu bir iş, kariyer, e, para, daha çok bunu anlatıyor arkadaşlar. Ve tılsım, şey, kılıç kraliçesinin istediği de bu. Yani hakkım olanı istiyorum. Burada sanki mülkiyetten çok para konuşuluyormuş gibi geldi arkadaşlar, eğer bana sorarsanız. Böyle bir durum var ve sanki arada bir kişi var. Ya bu durum düzelsin diyor, hani o geleneklerimize uygun bir şekilde biz bunu halledelim, kavgasız, gürültüsüz, tartışmasız. Şimdi iki şey söyleyeceğim. Burada kılıcını çeken kılıç kraliçesi, ben hakkımı adliyelik süreçlerle de aramasını bilirim diyor arkadaşlar. Çünkü bu benim, benim hakkım diyor. Buradaki Aziz de araya girip bu durumu düzelmesini isteyen, uzlaşarak hallolmasını isteyen biri. Şimdi aynı zamanda Aziz bazen adaleti de temsil etmektedir. Buradaki Aziz gerçekten geleneklere uygun bir şekilde kişileri yan yana getirip, burada bir hareket var çünkü arkadaşlar. Bu durumu çözdü çözdü, çözemedi. Buradaki kılıç kraliçesi kesinlikle adli süreçlerle hak edişini alacak ve burada bir hareketlenme olacak. Bu hareket de zaten kılıç kraliçesinin kılıcını çekmesiyle oluyor. Kılıç kraliçesi olmak kolay değildir arkadaşlar. Bir haksızlığa uğradığında ve artık hani gırtlağa kadar geldi. Hani bunun çözümü bundan başkası değildir. Hani tam o noktaya gelir ve kılıcını çeker, adli süreçlerle bu durumu halleder. İşte aileymiş, gelenekmiş, bilmem neymiş der, kesip atar. Mantığa geçer yani. Hak edişi ise tabii ki geçecek arkadaşlar. Geleneklerimize göre o alır bu almaz. Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. Eskiler bunu biliyorsa, bu bir mirassa, bu bir paraysa arkadaşlar, o zaman zamanında bununla ilgili bir çözümde bulunsalardı. İşte böyle bulunmayınca da sonradan kardeşler, yakınlar, aile bağındaki kişiler birbirine düşüyor. Bu da hoş bir şey değil maalesef. Değil. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi kupa kraliçesini görüyorsunuz. Ee, hani böyle koşulsuz sever. Öyle söyleyeyim ben size. Burada da kupa kraliçesi ile kupa şövalyesi bakın birbirine sırtını dönmüş. Birbirini seven iki ruh birbirine sırtını dönmüş arkadaşlar. Çünkü burada bir karma var arkadaşlar. Ego var. Bir ego çatışması olmuş. Daha çok ego gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, yani o yüzden de ne olmuş? Burada birbirine sırtını dönmüşler. Biraz kibirli, biraz egolu olan bir kupa şövalyemiz var. Şimdi burada e, eril eril gibi davranmak zorunda. Bu kupayı alıp size gelmesi gerekiyor. Bunu getirirken de e, artık bazı şeyleri hani gerekirse konuşarak, gerekirse hani bunları konuşmayalım, geride kalsın. Hani benim sana karşı duygularım var. Hani ben seni e, işte hala seviyorum, ben seni hayatımda istiyorum gibi bir durum olacak. Burada iki taraf birbirine sırtını dönmüş, ego yapmış. İşte burada da diyor ki o egonu yen, buradaki kupa şövalyesine diyor, git bu kupayı al ve ona götür. Ama bu egonu yen. Burada ego yapmış arkadaşlar. Neymiş be? Vallahi şaşırdım, ben de sevmem ha bu egoyu. Ama ego yapmış. Enerjiniz çok güzel akıyor. İzlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Şimdi bakın. Burada sizi çok merak eden biri var arkadaşlar. Sizinle ilgili bazı bilgileri topluyor, sizi stokluyor. Telefonlarınız, sosyal medya, ortak tanıdığınız kişiler sizinle iletişime geçmek istiyor arkadaşlar. Ama diyor ki beni reddetmemeli. O beni reddetmesin. Veya ben onu çok merak ediyorum ve sadece merak mı ediyor? Sizi kaybetmekten korkuyor.
Sizi kaybetmek de istemiyor. Bunun korkusunu da yaşıyor. Ve ilahinin de desteklediği güzel, temiz bir aşk arkadaşlar. Evet. Kupa ikilisinde konuşmak, görüşmek, barışmak, buluşmak, anlaşmak, gönül almak var. Teklif var arkadaşlar. Çok güzel bir aşk teklifinde bulunma isteği var. Ve kupa ikilisi e, daha çok gerçek aşkı anlatır. Arada aşk var, sevgi var ve gözü arkada kalmış. Buradaki kişi biraz geçmişten biri gibi geldi. Hani bir ayrılık girmiş ama gözü de arkada kalmış ve diyor ki ben onu kaybedemem. Ben onu kaybedemem diyor. Hiçbir şey için kaybedemem diyor. Sizi stokluyor, sizinle iletişime geçecek, konuşacak, görüşecek ve gönül alacak arkadaşlar. Barışacaksınız. Burada barışma var arkadaşlar. Kavuşma var. Evet, kesinlikle sizi kaybetmekten çok korkuyor. Bakın. Ondan sonrasında da iletişim var. Bu kaybetme korkusu onu harekete geçiriyor. O kişi sizi gerçekten seviyor arkadaşlar. Evet. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.